Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır. Bugün de annemlerdeyiz ve hafta sonlarını ya da işte haftanın 1-2 gününü burada geçirmek gerçekten çok güzel oluyor. Hem işlerimi halledebiliyorum, hem çocuklarla ilgilenebiliyorum. Annemlerin kuşu benim sesime hep böyle tepkiler veriyor. <laughs> Hiç susmuyor bu arada. Demir'le baş başa vakit geçirebiliyorum. İşte dün gittik birlikte oyuncak müzesine gezdik. Zaten bir önceki vlogda izlediniz. O kadar mutlu oldu ki çocuğum. Ya ister istemez bir kıskançlık oluyor kardeşler arasında. Ben de bunu aşabilmek adına hani buraya geliyorum. Demir'i alıp birlikte zaman geçirebiliyoruz. Bu açıdan çok çok iyi oluyor yani. Şimdi biz bugün nereye gidiyoruz? Sonunda annemlerin hayali gerçek oldu. Bir köy evi yaptılar arkadaşlar. Daha önce gitmiştik aslında. Yani bu köy evini abim aldı. Yani arsasını abim aldı ve sonrasında işte bir konteyner falan konuldu. Güzel bir park alanı yapılacak çocuklara. Hepimizin de gidebileceği çok güzel bir yer oldu gerçekten. Ben sadece videolardan gördüm. Ama buraya gelip hani hep birlikte de gidelim, orada bir kahvaltı yapalım, mangal yapalım istemiştik. Şimdi hep birlikte ablamlarla birlikte oraya gidiyoruz. Sizi de götürmek istiyorum. Çok güzel bir yer yapacağız oraya. Özellikle çocuklar için çok mutluyum. Böyle hani köyde zaman geçirmelerini istiyorum çünkü onların. Toprakla haşır neşir olmalarını çok istiyorum. Evet, kuş beni konuşturmayacak. Şimdi aşağı iniyoruz, hazırlandık.
Bana acılı yine sucuk vermişsin dedi. Sinirlendim ben de yine dedi.
Anneciğim bana verir misin?
Tamam anneciğim, orada yiyeceğiz hadi. Şimdi bayağı bir şeyler aldık. Ne aldın anne?
Ne aldım? Dediklerini aldım işte.
Ha, orada yemek için değil mi? Tavuğumuzu falan aldım. İyi. Annem bayağı bir şey almış. Bir kahve alacağım ben yanıma.
Kahve de aldım. Şimdi gösterdim. O da
Hadi Zeynep'ciğim ya. Hadi anneanneciğim de.
Anneanneciğim.
Ekmek almaya geldik. Mangalda yapacağız orada bu arada bugün. Ekmeğimizi bir alalım.
Ya ne oluyor?
Anneanneciğim.
Ya bir tane daha ağlıyor.
Demir senin gibi bir...
Ay geldik, şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Papatyalar çıkmış.
Yavrum.
Ekinler büyümüş. Şöyle koca bir ağacımız var burada arkadaşlar. Şurası da minnoş evimiz.
Yavrular.
Ağaca koyalım mı bunları? Ay ne ağacı ya?
İçeriye, içeriye.
Çatısına tente yapılacak buranın. Böyle balkon gibi bir şey yapılacak yine. Şu an sadece 1+1 ev gibi düşünebilirsiniz.
Bana yolluk hazırlayın.
Evet, kahvaltımızı hazırladık. Tam bir köy kahvaltısı olmadı mı?
Evet.
Vallahi çok güzel oldu. Bir yandan da buraları topluyoruz. İçeriği topladılar ablamlar annemle birlikte. Kalanları da daha sonra yerleştireceğiz. Çocuklara şöyle bir yer yaptık.
Çıkın çıkın gelin.
Evet, çıkın çıkın gelin. <laughs> Annemin evine.
Ne istedin?
Konum atarım ben.
Evet, şimdi papatya toplamaya doğru gidiyoruz. Sesimi duydu <laughs> Lavin.
Artık dedim ya.
Evet, papatya toplayacağız. Bak burada papatyalar var.
Anne gel. Oraya gidelim gel.
Annem ağaca sarılmaya gidiyor. Ağaç çok güzel ya. Yenge. Ne örüyorsun kız? Anam ayağıma battı. Şimdi ağacın oraya gidelim. Biz de biraz sarılalım. Demir, ben kazandım bu arada.
Koş koş oraya.
Ben daha koşamam. Nefessiz kaldım. Yaşlandım artık. Pişt. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Demir, çiçekler çok güzel değil mi?
Abla çekiyor musun?
Yok dur.
Koş koş.
Demir.
Dur bekle.
Hadi koşun.
Ellerini aç şimdi gökyüzüne doğru. Aç ellerini, ben seni tutuyorum hadi.
Bence şuradaki ev çok güzel gözüküyor.
Hadi koşalım.
Hadi koşalım. <laughs>
Ya. Şu indir boynuna al.
Yolu bir tık sıkıntı yoksa hep gelinir buraya.
Gelinir yok ya, yolda da bir sıkıntı yok.
Aa, burada her renkten çiçek var. Aa, çok güzel.
Baktım bir hafta da kalırız, belli olmaz. 10 gün.
Şu karşıki dağda
Lambalar yanar şu karşıki dağda. Evet, akşam sefasına geçildi arkadaşlar. Saat 4'e geliyor. Şöyle mermerli bir ocağı vardı annemin. Onu yaktık. Yanında semaverimiz var. <laughs> Çok güzel oldu.
Buradan git Demir.
İçeri de topladık bu arada.
Bir de dumanın altında durursun.
Bayağı bir toparlandı. Şu an tam bitmiş hali değil. Küçük bir konteyner koyulu dediğim gibi. Konteyneri muhtemelen şu tarafa alacağız. Yani bunun üzerine bir su basmanı, üstüne konteyner, onun hemen ön kısmına da balkon gibi bir şey yapmayı düşünüyorlar şimdilik. Ev daha tam bitmedi arkadaşlar. Bitmediği için de tam haliyle çekemiyorum size ama her geldiğimizde bir güzelleşme göreceksiniz burada. İç kısmını ablamla annem toparlayabildikleri kadar toparladılar. Ya buna ek olarak da bir konteyner koyabiliriz aslında. Yani köy evi olduğu için o çok abartılı bir şey olmayacak. İşte dediğim alana koyacağız. Taşların olduğu alana bir su basmanı yapılacak. Çünkü burası toplamda 650 metrekare bir alan. Geniş de bir alan. Konteyneri bu tarafa doğru koyacağız. Manzarası şurası olacak bakın. Şöyle bir yeşillik manzaraya uyanacağız. O kadar güzel ki buranın manzarası. Şuradaki ağaç falan mükemmel gözüküyor. Özellikle bu oturduğum ağacın altı çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Muhteşem gerçekten, çok güzel bir havası var. Hava da şu an çok güzel. Öyle yani her geldiğimizde burada bir güzelleşme göreceksiniz. Arada sırada biz de geleceğiz. Ablam da çok beğendi. Onlar da gelir giderler artık. Yani daha çok işi var. Tabii yavaş yavaş yapılacak. Öyle bir anda yapılacak bir şey değil. Ama şu bile büyük bir şey yani. Şuraya bir konteyner koyulması bile. Kaç zamandır zaten abim düşünüyordu böyle bir şey yapmak buraya. Havası çok güzel. Yazın burası çok güzel olur. Özellikle akşam saatleri çok güzel olur. İşte otlar, çimler güzelce bir biçilir. Evet anneciğim, stresini atacak o toprak senin. Bas annem üstüne. Bas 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 bas. Tepin üstünde annem. Bütün stresini alacak anneciğim o toprak senin.
Annem ama sahiplerimi çılarak.
Evet, bas öyle toprağın üstüne anneciğim. Stresin gidecek anneciğim. Birisi uyandı.
Bak şöyle. Şöyle yapayım.
Hala mangalımızı yapmaya çalışıyoruz.
Şu ağacı bir kalsaydı falan. Kendim bir kalsaydı kaldı.
Vallahi. İlk başta daha şeydi, sakinleşti.
Annesinin kucağında uyuyakaldı bu minnoş. Ne kadar masum. Ne kadar masum bir çocuk.
Numara.
Ay benim kızımın tatlılığına bir bakar mısınız?
Ha, geri gidersin ha.
Bu nasıl bir güzellik. Ay ay çok güzel oldun. Sana taç yaptım ben ya. Prenses tacı. Papatyam benim. Çok güzel oldun vallahi Lavi. Çok güzel oldun.
Güzel çıkmış değil mi?
Şöyle dolanın kızlara çiçekleri.
Oh. Evet, şöyle içeriği güzelce düzenledik arkadaşlar. Masayı, sandalyeyi koyduk. Artık bir sonraki gelişimizde burası daha düzenli ve oturmuş olur. Buralarda toparlandı. Çocuklar için şuraya bir yer yapmıştık. Annemin şöyle eski otantik bir halısı vardı. Onu koyduk buraya. Ama başka bir halı daha var. Muhtemelen onu koyarız. Halıyı içeri koydun mu anne? Moru ne yaptın?
Yatak odasında.
Mor halıyı. Daha burada çok iş var. Ama bittiğinde çok güzel olacak. Gayet güzel oldu yani, mis gibi oldu.
Versene kamerayı ver.
Evet. Şimdi çıktık. Buraya geldik. Burası küçük bir mandıra. Süt ve yumurta alacağız.
Aa, sana bakıyor bak, yeni doğmuş.
Gel bakalım, gel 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 gel.
Yeni doğmuş.
Ay ay ay, bıcacık çok tatlı, çok bıcacık.
Ya çok tatlı.
Annem çok tatlı. Çok yanaşma ama kızar.
Yeni doğmuş bu Demir.
Uzaktan. Gel yanına git biraz da. Fotoğrafını çekeyim. Merhaba de.
Ama bana bırak.
Ya. Ay şunların tatlılıklarına bak.
Bekletme beni. Alçak yüksek tepede Fadime, bekletme beni.
Sonunda eve gelebildik. <laughs> Bugün çok yorulduk gerçekten. Temiz hava çarptı diyebilirim aslında ama çok güzel bir gündü. Eğlendik, gezdik. İşte mangalımızı yaptık, kahvaltımızı yaptık. Tam bir hafta sonu klasiğiydi bizim için. Günlerden cumartesi bu arada. Gelir gelmez çocukların karnını doyurdum. Banyolarını yaptırdım. Birazcık Demir'le vakit geçirdim. İşte Lavin'i uyuttuk. Sonra Demir'i uyuttum. Ve buradayım arkadaşlar. Annem de uyuyakaldı, o da yorulmuş. Oradayken hatta böyle bir uyukladı. İster istemez o da yoruluyor. Sabahları Lavin'i bir saat falan annem alıyor. Ben bir saat uyuyorum. Saat 9'a kadar uyuyorum. Çocuklar 8 gibi kalkıyor çünkü. Demir de bana izin <laughs> veriyor. Normalde anneciğim kalk uyuma falan der ama burada dedesi, anneannesi falan olduğu için hani onlarla zaman geçiriyor. Makinede çamaşır kalmış. Hemen dedim bir onu sereyim. Kokmasın. Annem söyleniyordu yatmadan önce makinede çamaşır var diye. Hemen geldim bir onları sereceğim. Sonra edit işlerim var, onları halledeceğim buradayken.
Günaydınlar, günaydınlar. Bir başka gündeyiz.
Yandı da pilav tavası. Erken kızlar kaçıyor.
Bakın bakın Lavin'in oynayışına bakın.
Vermeyince babası. Hoppala leylim havası.
Ay benim güzel, hadi öyle bakalım.
Yandı da pilav tavası. Erken kızlar kaçıyor. Vermeyince babası. Hoppala leylim havası. Yandı da pilav tavası. Hadi. Oy seni yerim.
Güzelim. Nay ni ni nam, nay ni ni nam, nay nay ni ni nam, ni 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 nam, nay ni ni nam, nay ni ni nam, nay nay ni ni nam, ni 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 nam. Ay, nay ni ni nam, nay ni ni nam, nay nay ni ni nam, ni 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 nam. Ay, çok komik oynuyor ya.
Bal küpüm gözleri süzdürüyor.
Gözlerini falan kapatıyor oynarken. Kız çocuk farklı oluyormuş gerçekten.
<laughs>
Geçmesi, cilvesi nasıl bitmiyor, bak bak bak.
Cilveli cilveli.
Cilve naz. Cilve naz.
Cilve naz. Hoppala leylim havası. Yandı da pilav tavası. Erken kızlar kaçıyor. Vermeyince babası. Hoppala leylim havası. Hadi başla. Hoppala. Kız seni yerim ben seni.
Annem kahvaltı hazırlamış. Birlikte kahvaltı yapıyoruz. Lavin de orada oturuyor. Bak bak bak, hareketlere bak.
Çılgın.
Böyle bir aşk tekrar gelmez. Sensiz yüzüm bir an gülmez.
Yamuk yumuk belli.
Anlamadı daha.
Ne anladı?
Otur.
Seni seviyorum.
Allah sana Serpil.
<laughs>
<laughs> Ben de seni seviyorum Ceylan. <laughs> Allah sana Ceylan ya.
Serpil. Bebek arabasını pazar arabası olarak kullandım. Doldurduk, bayağı bir şey aldık buradan. Ablamın pazar olduğu için neyin nerede güzel olduğunu biliyor. Çok güzel şeyler aldık ama. Tazecik hepsi de. Şimdi bunları arabaya güzelce yerleştireceğiz ve eve gideceğiz. Salatalık benim miydi?
Seni ben almadım. Yengemle sen kendin aldın mı?
Bunu anneme aldım.
Evet.
Hep söylüyorsunuz bakla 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 ye Zeynep teyze diye. Anneme aldım. Pirinci vereyim, şu köşeye koyalım mı?
Ya biz pek bakla falan bilmiyoruz işte. Değil mi Ceylan?
Senin bak. Evet, biz bilmeyiz öyle.
Biz bilmiyoruz. Baklaydı, yeşil bezelye.
Çok yemeyiz yani, damak zevkimiz uygun değil.
Aynen. Çok değil, hiç yemedik biz doğru düzgün.
Ya kabağı göstereceğim onlara. Bir bakar mısınız?
Tazecik.
Tazecik, bahçeden toplanmış.
Çok hoşumuza gitti.
Şöyle lavincime, demircime buharda pişirmek için aldım bunlardan da.
Kendin de ye, onlar da yesin işte.
Ama insan önce çocuğunu düşünüyor ya.
Hayır, bazılarının yapacağı yorumu ben söyledim. Kendin de ye, onlar da yesin. <laughs> Ay, yerim ben seni Ceylan.
Lipton'u da aldım. Vallahi yok yok, her şeyi aldım abla burada.
Aynen, iyi oldu.
Domatesin güzelliği, bahçe domatesi.
Çok güzel ama. Ay hava da ne güzel ya.
Evet, biz hazırlandık arkadaşlar ve çıkıyoruz. Anneciğim onu bırak. Anne brokoli almış eline. Evet, sonunda eve geldik. Gelir gelmez hemen evi toparlamaya giriştim. Lavine şöyle buharda sebzeler haşladım. Bakın böyle kabak, patates, işte havuç, brokoli. Bunlardan azar azar böyle haşladım. Salatamızı yaptım. Balık almıştım. Ay anne diyor, anne istiyor. Kıymaları falan böyle ayarladım. Çocuklara çorbalık bunları attım. Balığım falan hepsi hazır. Ama bu kız durmuyor ya. Bir yandan bununla uğraşıyorum, bir yandan işleri halletmeye çalışıyorum. Birazcık zor, birazcık zor. Bak bak, artık tutunup kalkmaya çalışıyor. Ben bu kızı yiyeceğim. Ben bu kızı yiyeceğim.
Sebzelerim de burada. Mis gibi oldular. Balıklarımız da burada hazırlandı. Tarık markete gitti. Ay bacı kız beni tutunmaya çalışıyor benden. <laughs> Gel tutun, gel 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 gel. Gel gel gel. Bak bak bakın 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 bakın. Tutun kızım, tutun. Gel. Ay, ay, ay. Bas. Ama bizimki emeklemeden yürüyecek bence. Değil mi? Emeklemeden yürüyeceksin sen. Bence öyle. Bal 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 bal. Bu kış tam bir bal. Balıkları pişirdik. Birazcık kapıyı pencereyi açtık. Bayağı bir koktu. Demir de arabada uyuyakaldı.
Sinekleri kapatalım aşkım istiyorsan.
Evet, sinekleri kapatalım. Oh, Lavi'nin keyfi yerinde. Buraya güzel bir hasır serdim. Üstüne battaniyesi. Ve Goş da dışarıda. Biz de şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Bu arada görüyorsunuz yeni dünyalarımız olmuş arkadaşlar. 3 gün içerisinde direkt sararmış. O kadar güzel gözüküyorlar ki. İnsan yemeğe kıyamaz.
Var babacığım, pislik var burada.
Evet, minnoşumuz uyandı.
Pis olmuş.
Babasını çok özlemiş. Kuzucuğum benim.
Pis olmuş o.
Demir özledin mi babayı anne? Babanı özledin mi anne? Balık yedik. Yetişemedi balığa. Bir şeyler yapacağım ben ona.
Aa, senin kısırın var içeride.
Natali sana kısır yapmış. Getireyim mi annem?
Kısır yer misin?
Lezzetli bir şeyler yapmış. Yemek ister misin? Tamam annem, getireyim bebeğim. Günaydınlar, günaydınlar. Bugün 3. gündeyiz <laughs> arkadaşlar. Vlogu biraz daha uzatmak istedim. Uzun vlogları seviyorsunuz çünkü. Uyandık böyle erkenden.
Lavinden balık kokusu mu geliyor ya?
Ne kokusu geliyor?
Balık kokusu.
Yo, evde balık kokusu var şu an. Bütün evi balık kokusu sardı.
Oy. Oy, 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 oy.
Ay.
Oh.
Bugün Tarık rüyasında Atay'ı görmüş. Lavin'i severken görmüş. <laughs> Bir duygulanmış, o yüzden gözleri kızarık, kıyamam.
Tamam. Ben gideceğim ama babacığım, işe gitmem lazım. Tamam aşkım, tamam, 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 gel. Gel, tamam, gel. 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 Seni de mi götüreyim? Götüreyim mi seni de işe? İşe geleceğim ben de.
Çok hatırlamıyorum. Sadece Lavin seviyordu. Kafasını okşuyordu.
Ay kızım benim.
Kardeşine gelmiş. Sen de gördün mü kızım abi?
Güzelim. Zaten Lavin biraz da Atay'ı anımsatıyor.
Evet, benziyor biraz.
Özellikle kirpikleri.
Tamam, ben gidiyorum artık, tamam.
Boncuk.
Hadi. Hadi otur birazcık oyuncaklarınla oyna. Gideceğim babacığım, işe gitmem lazım. <laughs> Bak ya, aferin.
Bırak bu beni diyor.
Tamam, işe gideceğim babacığım.
Oy oy. Böyle kayınvalideme yaprak topladım arkadaşlar. Böyle çıktıkça annemlere, kayınvalidemlere göndereceğim. Yani 2 pişirimlik falan çıktı. Bayağı bir yaprak çıktı. Hala da var. Bir kısmını topladım. Kızım.
Şu sporları giysem olur mu bunun altına ya?
Ne oldu güzelim? Olmaz. Hemen bir güncelleme yapayım. <laughs> Şurada bir sürü video çıktı. O kadar beni rahatsız ediyor ki. Tarık gittikten sonra hemen böyle bir evi toparlamaya giriştim ama toparlanmıyor hiçbir şekilde. Yani ne kadar temizlik yaparsam yapayım yine kirleniyor, yine kirleniyor. Her ev gibi işte arkadaşlar. Şöyle saat dedim 12 olmadan önce yemeklerimi bitireyim. Bir 10 dakikası var kekimin. Şöyle bezimi kaynattım. Beyaz bir bezim vardı. Onu temizlemek için bayağı bir kirlenmiş. Şöyle bezelyeli patatesli kıymalı bir yemek yaptım. Brokoli haşladım. Bir de yanına pilav yapacağım. Mis. Menümüz bu şekilde. Buralarda bayağı bir dağıldı. Banyoyu yıkadım. Dip köşe böyle. Köpükleye köpükleye şu süngerlerle. Sonra kapımın önünü yıkadım, en önemlisi. Temizlik burada başlıyor çünkü. Burası temizlendi, mis gibi oldu. Terlikleri falan hepsini foşurdattım vallahi, çok güzel oldu. Saat şu an tam 11.55. Kekimin bir 5 dakikası falan var. 5-10 dakika civarı süresi var. Bebek arabasını falan hazırlayacağım. İnternetten bir şemsiye getirttirdim şöyle. Ya çok fazla leke yapıyor güneş. Yani güneşin alnında oturuyoruz. Hem bana leke yapıyor hem çocuklar için zararlı. Şöyle ufak bir şemsiye aldım. Bakalım götürebilecek miyiz bebek arabasıyla? Yani bebek arabasıyla götürmeyi deneyeceğiz. Tabii ki bunları kızım uyurken yaptım değil mi güzelim? 2 saat uyudu maşallah sana. Şimdi burada uykusunu aldı ya, dinlendi. <laughs> Biraz oynar. Demir zaten sokak çocuğu gibi dışarıda görüyorsunuz. Ay Emirciğimize de kavuştuk. Emirciğim. Benim terliklerimi gördün mü Emirciğim? Şuranın pisliğine bakar mısın? Şimdi buraya foşurdatma zamanı. Hemen şöyle köpük yaptım. Her tarafı temizleyeceğim. Paçalarımı da sıvadım, hazırım. Mis gibi olacak her yer. Yani şurası bir temizlensin, yukarıya artık bıraktım. Teşekkür ederim Emir'cim ya. Bak şu çocuğun akıllılığına bir bakın ya. Aferin benim oğluma ya. Çok akıllılar maşallah. Böyle keyifleri yerinde oldu mu tamam.
Demir! Deniz günü arkadaşlar. Denize gidiyoruz. Sezonu açtık artık. Temizliği bitirdik. Yemekleri yaptık. Artık gezme vakti çocuklarla. Bugün vallahi yazlıkları giydirdim onlara da. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz anneciğim. Gidiyoruz anneciğim, niye ağlıyorsun? Gidiyoruz. <laughs>
Çekecek mi bana? Ben de çekeceğim. Ben de çekeceğim.
Dur vereceğim sana doğru.
Söyle.
Kız. Kız. Gel bakalım hadi. Sen. Yaklaşma, buraya gel. Hayır hayır, Demir Demir tekme atar arkadan. Hadi kalkıyoruz artık. Gidiyoruz. Bayağı bir rüzgar çıktı, şimdi evimize gidiyoruz.
Evet, denizden geldik. Çocukların yemeklerini yedirdim. Sonrasında biz de yemeklerimizi yedik. Tarık'ın işi çıktı, son dakika bir ev göstermeye gitti. Biz de o arada şöyle biraz dinleneyim. Ay bu su içinde. <laughs> Şöyle konuşayım bari. Ben Tarık'ı bekledim yemek için. O arada Lavin'i uyuttum. O uyuyor şu anda. Sonrasında Tarık geldi. Yemeğimizi yedik. Yukarı çıktım. Demir'i yıkadım. Onu uyuttum. Ve kendime bir kahve yaptım. Arkadan bağırıyor zaten. Kahven hazır diye. Arkada da hemen şöyle dizimi de açtım. Artık gün benimdir arkadaşlar. Güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Öpüyorum. Bay bay.